Merhaba, bugün sizlere Ostwint'in protein içeren onarıcı tuzlu saç bakım şampuanından bahsedeceğim. Ostwint Protein saç bakım şampuanı saçtaki doğal yağları etkilemeden kirleri temizleyerek saç tellerini besler, düzleştirir ve iyileştirir. İçerdiği vitaminlerle saçın yıpranmalarına karşı direncini arttırır. Saça esneklik sağlar ve koparak dökülmeleri azaltır. Özel formülü ile aşırı yıpranmış, kuru, mat ve cansız saçları hedef alır. Saçlarınızı kökten uca sağlıklı parlamasına, güçlendirmesine yardımcı olur. İpeksi yumuşaklık, onarım ve pürüzsüzlük sağlar. İçerdiği protein teknolojisi sayesinde saçların ihtiyacı olan yeniden yapılanma, onarımı ve korumayı sağlar. Silikon, paraben ve tuz içermez. Kuru ve ince telli saçlar için ağırlaştırma yapmadan hacim kazandıran, saç tellerindeki doğal parlaklığı geri kazandıran ve yapısal dengeyi kuran protein saç bakım şampuanı ile saçlarınızı sanatsal dokunuşları yakalayın. Kullanımı ise çok kolay. Ürünü alıyoruz. Bu şekilde döndürerek açılıyor. Ve ıslak saça masaj yaparak uygulanırsa daha iyi oluyor. Ardından da durulanır. Bu şekilde bir yapıya sahiptir. Bu şekilde yapar, yapıyoruz. Ondan sonra saç diplerimizi özellikle bu şekilde masaj yaparak uyguluyoruz. Tabii ki daha etkili sonuçlar için Ostwint'in protein serisinin diğer ürünleriyle birlikte kullanabilirsiniz. Ostwint Protein Bakım serisi duştan önce ve duştan sonra olmak üzere bu şekilde ikiye ayrılmıştır. Saç şampuanımız bin mililitre, saç kremimiz bin mililitre, saç maskesi beş yüz mililitre, fön suyu dört yüz mililitre ve yüz mililitre olmak üzere saç serumu bulunmakta. Bütün hepsini aynı anda aynı şekilde kullanmanızı öneririz.